Türk hükümetinin genel af ilan etmesi ve Kürtlere dil hakları gibi haklar tanıyacak yeni bir anayasa hazırlaması bekleniyor. Kaynaklarıma göre Demirtaş gibi isimler de serbest bırakılacak demiş Gönül Tol. Devam ediyor. Bu değişikliklerin hızlı gerçekleşmeyebileceği ancak Türk hükümetinin bu konuda anlaşmaya vardığı söylendi. Suriye'nin kuzeyinde ise P K K bağlantılı gruplar Barzani'ye yakın K N C ile güç paylaşımına gidecek ve bazı askeri güçlerini Suriye ordusuna entegre edecek. Kuzeydeki Sur- Kürt Birliği'nden bahsediyor. Zaten Mazlum Kobani ve Mesut Barzani geçtiğimiz hafta bir araya gelmişlerdi. Onun belli ki altyapısı oluşturuldu. Devam. Bu özel yönetim modeline dair detaylar henüz net değil. Görüştüğüm kişilere göre Kuzey Irak'taki Kandil'de bulunan P K K kadroları da anlaşmaları, bu anlaşmaları, bu kabulü kabul etmiş durumda. Gelinen bu noktayı, bu müzakereyi kabul etmiş durumda diyor. Her bir satırı deve dişi gibi kulisler içeren, içeren bir e, X platformundaki mesajdı, haberdi, bilgiydi, duyumdu bu. Ve e, belli ki Türkiye'li kaynaklar da bunun dünyaya ilan edilmesini istemiş olabilirler. Çünkü Suriye'de yeni bir biçim var. Dışişleri Bakanı Marco Rubio onaylandı. Trump yönetimi gündemde ve Suriye'ye dönük olarak e, yeni bir şekillenme Biden'dan sonra ne biçimde olacak bu beklenirken bir İngilizce mesajla Türkiye hükümetinin duruşu da elbette dünyaya, cümle aleme ilan edilmiş olabilir. Önemsemek gerekiyor. Altını çizmek gerekiyor. Dönelim Ümit Özdağ. Ümit Özdağ tutuklandı. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik söz konusuysa Ümit Özdağ şahsında detaylı bir inceleme icap eder. Geriye doğru yıllardır eylemleri, lafları, çektiği videolar ortada. Özellikle Suriyeli sığınmacılara yönelik olarak. Fakat bu hemen damdan düşer gibi bugün olduysa, o gün yapılmadıysa, beş yıldır altı yıldır bu beklendiyse, e orada da siyasi bir hesap vardır. Devam. Hukuksuzluksa bu onunla başlamadı. İlk defa bir siyasi parti genel başkanı tutuklandı gibi bir hava veriliyor. Öyle değil. Onunla da bitmeyecek. Suçu yoksa çıkar demek rövanşizm. Ona da katılmıyorum. Katılmadığımı daha önce söylemiştim. Türkiye mahalleleri halen öteki mahalleye yargı infazını savunurken kendine adalet devam, e, talep ediyor. Maalesef. Mücella Yapıcı'nın e, bir, birkaç dakika önce bir yangınla ilgili attığı mesajı, paylaştığı mesajı paylaşmıştım. Oraya müracaat. Yani bu böyle hiç değişmedi. Hukuk derken, yargı derken, adalet derken, siyaset derken, ifade hürriyeti derken, insan hakkı, insan onuru derken sadece kendine dokunduğunda, başkası infaz edilirken, linç edilirken, başkası hakkında işlem yapılırken maalesef kör sağır. Rutin haberi bile paylaşmıyor. Soğuk bilgiyi bile paylaşmıyor. Önüne arkasına yorum koymadan düz Neyse enformasyon. Onu bile verme gereği duymuyor. Görmüyor, duymuyor. Birkaç örnek getirdim. Tutuklanan gazeteciler. Bir hakim on üç gazeteciyi tutukladı bir ay içinde. Altısı cuma günü gözaltına alınarak tutuklandı. Bir tek satır haber yok. Sonra basın ifade hürriyeti. Özetle durum güncellemesi için halen erken diyorum. Buradaki yorum benim. Cem Toker bu doğru değil demiş işte. İlk defa bir on iki Eylül'den sonra ilk kez bir siyasi parti genel başkanı tutuklandı. O kadar da sağır ve farklı bir genel kültürle yürüyorlar ki enteresan. on iki Eylül'den sonra ilk kez bir genel başkan tutuklandı diyorsunuz. kırk dört yılda bir ilk filan. Yani Cem Toker bizim diyor genel başkanımız e, teşkilat bütçeleri konusunda mahkum edildi. Devlete yaya, yalan beyandan cezaevine gönderildi diyor. Liberal Demokrat Parti haberim bile yok. Cem Toker yazmasa ben haberim olmayacaktı. Fakat sadece o değil. Selahattin Demirtaş Figen Yüksekdağ yıllardır içeride, sekiz yılı doldurdular, dokuzuncu yıla girdi. Başkaları da var. on iki Eylül'den hemen sonra e, gözaltına alınıp tecrit edilen genel başkanlar var. Yerleşik algı şudur Türkiye'de. Yaşanan mağduriyet, mağduriyet olsun olmasın ancak kendine ya da mahallesine özel bir ilk olarak sunuluyor. Maalesef. Medine Mamedoğlu paylaşmış. Apo'nun tahliyesi konuşulurken Özdağ tutukladılar İsmail Saymaz tweetine cevaben mülteciler hakkında kullanmadığı nefret söylemi kalmadı. Ülkedeki ırkçı kesimlere şiddet nefret söylem pratiği sundu, cesaret verdi. Türk, Kürt halkı hakkında söyleyebileceği bütün ırkçı söylemleri her defasında yeniledi. Amed Spor hakkında demediği şey kalmadı. Daha ne kaldı diyor ki benzer bir tweet'i Eren Keskin de paylaşmış. İsmail Küçükkaya Halk T V'de DEM Parti'nin Ümit Özdağ'ın tutuklanmasına neden karşı çıkmadığını eleştiriyor. Peki Ümit Özdağ içerideki Kürtlerle ilgili en ufak bir cümle söyledi mi? Bir çıkış yaptı mı? Onu sormazlar. Dedim ya işte mahalle, mahalle bölünmesi, ayrılması, yarılması. Dönelim, Trump iki sıfır dönemi başladı. Trump kararnameleriyle konuşuyor ve bunun sonuçları elbette takip ediliyor. Resmi verilere göre Türkiye'yi ilgilendiren tarafı iki bin yirmi iki sonu itibariyle A B D'ye yasa dışı yollardan giriş yapan Türkiye vatandaşı sayısı yirmi iki binin üzerinde. iki bin yirmi üç yirmi dört rakamlarıyla sayı artabilir, bilmiyoruz. Tümü kaçak durumda. Yeni dönemde akıbetleri belirsiz, iade edilebilirler. Ee, yine bir e, karar çıkardı Trump. Federal e, göçmenlik kolluk kuvvetlerine kilise, hastane, okul gibi hassas kabul edilen alanların içinde veya etrafında göçmenleri tutuklama yetkisi verildi. Eskiden böyle bir durum vardı. İnsanlar kiliseye veya hastaneye yetişerek, e, şey sığınarak e, ne bileyim güvenlik güçlerinin kendilerini tutuklaması veya kendileri hakkında işlem yapmasına engel olabiliyorlardı, set çekebiliyorlardı. Onu da kaldırmış. Şimdi Trump ve göçmenlerle ilgili konuda bir şeyi ayırmak lazım. Trump bütün göçmenleri paketleyip gönderecek ya da hepsini sınır dışı edecek diye bir şey yok. Orada bir e, yanlış bilgi var. Trump illegal göçmenlerle e, mücadele ediyor. Yani herhangi bir belgesi olmayan ve bir biçimde işte yasa dışı yollardan ülkeye giriş yapmış göçmenlerle. Onun mücadelesi o. Çıkardığı kararlar veya kararnameler veya emirler de bununla ilgili. Bunun altını çizelim. Yasal olarak göçmüş olan, belgesi olan, ne bileyim belli bir oturma hakkı olan, ne bileyim green card'ı olan, neyse bu tür insanlarla ilgili ilk aşamada bir meselesi yok. Bunu söylüyor zaten. Nitelikli göçmenlerle bir meselemiz yok bunun bizim diyor. E, konu illegal göçmen konusu ama işte Türkiye'den on binlerce insan girmiş ve onlar da şu anda başlarına neler geleceğini merak ediyor. Bakalım ne olacak? Bütün sınır kapılarına, özellikle güney sınırlarına talimatlar gitti. Uygulama başladı deniyor. Bunun takibini sürdüreceğiz. Düzensiz göçmenlerin dört milyondan fazlasını Meksikalılar oluşturuyormuş bu arada. Hani Türkiye falan diyoruz ama ağırlık Meksikalılarda. Toplu olarak hepsini sınır dışı etmeyi planlıyor. Düzensiz, illegal, herhangi bir belgesi olmayan sığınmacılardan bahsediyoruz. Ama o bile işte milyonlar, sadece dört milyon Meksikalı. Trump iki sıfır merak ediliyor. Ama ağırlıklı olarak kendi ülkesinde ya da yani Amerika'da ortaya yani vaatlerini hayata geçirmesi ile şu anda konuşuluyor. Elbette Grönland, Panama veya işte Meksika Körfezi gibi konular, Kanada ile ilgili konular var. Şu anda çok fazla Avrupa'yı enterese eden bir durum yok. Ondan dolayı da zaten İngiltere'de olsun, Avrupa'da olsun herkes kendi gündemine döndü. İlk gün Trump'ın yemin töreni ve imzaladığı kararnamelerle ilgili çokça haber vardı ama ikinci günden itibaren buna ara verildi. Şimdi burada da e, Trump özellikle on emire e, atıfta e, bulunarak e, Executive Order yani başkanlık emri olarak da çevirebilirsiniz İngilizce'de. E, Musa diyor sadece on emirle yetinmişti. Ben diyor onu geçtim. Yani başka bir dönem başladı filan. E, bu şekilde The Times karikatürize etmiş. İkinci gününde imzaladığı e, kararlar dikkat çekici. Bunlardan bir tanesi John Bolton'a, ki eski danışmanı, e, güvenlik statüsünü iptal etti ve korumaları geri çekti. O da onun üzerine bir açıklama yaptı. Hayal kırıklığına uğradım ama şaşırmadım diyor. Trump daha önce A B D Gizli Servisi tarafından sağlanan korumayı sona erdirme kararı aldı. Biden'ın ulusal güvenlik politikalarına yönelik eleştirime, eleştirilerime rağmen iki bin yirmi bir yılında bu korumayı bana uzatma kararı almıştı diyor. Yani Biden benimle aynı görüşte olmadığı halde, onu eleştirdiğim halde e, korumaları uzattı. Ha, e, koruma tedbirini uzattı ama Trump bunu yapmadı. Trump bir de tabii elbette intikamcı bir zihniyette hareket ediyor. John Bol- Bolton'dan e, intikam almak amacıyla yaptı. Yani korunması gereken bir kişiyi Kişinin bütün güvenlik çemberini iptal etti. E, bu yönüyle de gerçekten düşünülmesi ve korkulması gereken biri. Ne diyeyim? Şimdi Trump meselesinde Donald Trump'ın annesi bir İskoç adasından New York Seçkinler Kulübü'ne diye bir haber çıktı, önüme düştü. The Times veya başka bir İngiliz gazetesinde olabilir. Mary Ann, yirminci yüzyılın başlarında A B D ve Kanada'ya seyahat eden on binlerce İskoç'tan biriydi. Yani Amerika başta esasen bir göçmen ülkesi. Tamamen işte özellikle Avrupa'dan göç edenlerin ülkesi. Özel, e, Güney eyaletleri itibariyle de Güney Amerika'dan göç edenlerin ülkesi. Trump da herkes gibi bir göçmen ailesinin çocuğu. E, Biden da öyle. Biden Irish, ben İrlandalıyım diyor. Yani İrlanda göçmeni ailesi, ataları büyük kıtlık döneminde bin sekiz yüzlerin ortalarında İrlanda'daki büyük kıtlıkta kıtlık nedeniyle milyonlarca insan hayatını kaybetti, göçtü. Orada Kraliçe Victoria dönemi, Kraliçe Victoria'nın da o konuda kabahati var. O, da, o dönem ailesi göçenlerden Joe Biden. Herkes göçmen esasen. Ama dedim ya, orada işte yasal göçmenle illegal göçmeni birbirinden ayırıyor Trump şimdilik. Elon Musk'ın e, Nazi selamı ya da işte Roma selamı, salut diye geçiyor, konuşuluyor. Biri e, önüme düştü, X platformunundaki X platformunun logosunu bu şekilde resmetmiş. Bu da konuşuluyor. Haaretz gazetesi, e, İngiltere, şey İsrail'de muhalif görüşleriyle, hükümete muhalif görüşleriyle tanınan bir İsrail gazetesi. Antisemitik komplo teorilerini yaymayı seven zengin adam nasıl el sallayacağını unutmuş görünüyor demiş. Evet, kalbim sizinle gibi bir şekilde e, bir işaret yaparken bu tam anlamıyla Nazi selamını çağrıştıracak bir harekete döndü. Haliyle bu mesajın eleştirilmesi, işte Hitler'in selamı gibi eleştirilmesi son derece yerinde. Unutuluyor. Mussolini de, Mussolini de faşist lider İtalya'da İkinci Dünya Savaşı ve öncesindeki dönem itibariyle aynı selamı veriyordu. E, X'ten kopuşları e, hızlandırdı tekrar. Blue Sky'a doğru bir yönelme var. Fakat belli ki ilerleyen dönemde Elon Musk'ın atacağı adımlar X'ten Exodus deniyor. Yani işte büyük göç, büyük taşınma X'ten veya başka platformlara veya işte Blue Sky gibi platformlara o daha da hızlanabilir e, zaman içerisinde. Burada da Trump'ın e, yemin ederken esasen işte bir bombayı patlattığı falan gibi bunu e, çeşitli e, çizgi filmlerde veya filmlerde görmüş olabilirsiniz. E, bir yönüyle işte karikatürlerdeki gibi Trump'ın projeleri patlamaya mahkum gibi bir havası var. E, karika, şeyin e, karikatürde verilen mesaj yani boş, yani e, şeyi patlayacak, yani vaatleri patlayacak. Yoksa e, bir şeyi değiştireceği yok manasına geliyor. Bekleyip göreceğiz. Ben o kadar şey değilim e, açıkçası e, vaatlerinin boş olduğu kanaatinde değilim hayata geçirme konusunda.
İngiltere ile meselesi de var. Ee, özellikle Number ten yani İngiltere Başbakanlık konutu da Trump'ın iş, hep iş başına gelmesiyle gelişmeleri yakinen takip ediyor. Ekonomik sorunlar var İngiltere'de ağırlıklı olarak. Ulusal sağlık sistemiyle ilgili problemler var. Taşımadan pek çok alana kadar emeklilerle ilgili, ücretlerle ilgili hemen her alanda problemler var. İngiltere bu problemlere yoğunlaşmış durumda. İşçi Partisi iktidarı, e, iktidarı da altı aydı, altı aydır altı ayı geçti iktidarda. Bekleneni veremedi ve gün geçtikçe desteğini kaybediyor. Ülkede vaktinde bir seçime ihtimal verilmiyor. Daha erken bir seçim yapılırsa ne olur? Gerçekten bunu kestirmek zor. Para İngiltere'yi terk ediyor. Ee, özellikle Brexit'ten sonra ve son verilere göre her kırk beş dakikada bir milyonerin ülkeyi terk ettiği verisi var. O açıdan zor bir dönem. Ancak İngiltere'nin eski başbakanı, önceki başbakanı, yani bundan önceki başbakan Rishi Sunak'tı. Rishi Sunak'tan önceki başbakan.